Abi sen aslında şuradan çeksen iyi de orak bıçakına. Başladın mı lan? Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz ya? Esnaflık bitti. Esnaflık falan yapılmaz bu devirde. Çiftçilik desen o zor. Ektiğini kaldıramıyorsun. Ektiğin masrafı yerden alamıyorsun. Bitti. Mazot şu para, gübre şu para, yem şu para. Sütün fiyatı düşük. Nasıl bakacağız biz ineğe, geçiye, kuzuya? Ne olacak bu devirin hali bilmiyorum ben. Binali'ymiş, Davutoğlu'ymuş derken ha, onlar bitti. Şimdi ne kaldı? Mafyalar kaldı. Lan ne işi olur bu devletin mafyayla ya? Bunları bitireceksin. Yok Süleyman Soylu'yla uğraşıyorlar, bunlarla uğraşıyorlar. Ben başka bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Allah'ım sağlık, dirlik, derman versin. Allah'ım şu hastalıklardan kurtulalım inşallah. Herkese bay bay.